Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Asil Sürücü Kursu'ndayız. Nurettin abimizle beraberiz. Nurettin Bozkurt. Biz geldiğimiz zaman çekimleri yapıyoruz. Böyle bir çekim yapmak için müsaade istedik. Bugün geldik. Şu anda çekimdeyiz. Merhaba, nasılsın diye söze başlayalım. Şimdi Nurettin abi senden başlayalım. Bu Asil Sürücü Kursu ne zaman açıldı?
Evet. 1989'da.
Gümüşhacıköy ilçemizin ilk sürücü kursu değil mi? Özel olarak.
Evet, evet, aynı isimde.
İlk siz açtınız.
Kurucusu benim zaten.
Halen de devam ettiriyorsunuz.
Devam ediyor 33 yıldır.
33 yıl devam ediyor.
Evet.
Şimdi bu Bozkurtlardansınız siz. Bir kısaca bir özetler misin?
Evet.
Bozkurtlar Hacıköy'de kim, nedir, ne değildir?
Abdullah Bozkurt'un oğluyum ben.
Evet.
Babam da eski müteahhit, nakliyeci. Aynı şeyi biz de devam ettirdik.
Yani ikinci kuşak mı, üçüncü kuşak mı oluyorsunuz?
Evet, evet. 80, 90, işte 89'da buraya açtık. Daha önce nakliyecilik yapıyordum ben. Kamyonculuk.
Kamyoncusunuz yani.
Evet, kamyonculuk.
Nakliye işinde.
Şehirler arası çalıştık.
Hacıköy'ün eski. Evet.
İşte 89'da da buraya açtık. Daha önce de ben 85'te bırakınca şoförler odası, nakliyeciliği, şoförler odası
Cemiyet Başkanı.
Cemiyet başkanlığı yaptı.
başkanlığı da yaptım.
Evet.
Onunla beraber 22 sene Taşıyıcılar Kooperatif Başkanlığı'nı da yaptım.
Kooperatif Başkanı.
Yani bayağı sen başkanlık yapmışsın abi yani.
Evet.
Yani başkanlığına mı ömrün geçti senin?
<laughs>
Ha.
<laughs> Fahri Bey nasıl oluyor
Şimdi
Ha.
başkanlık işi ya?
beraber Faride yönetimindeydi.
Vallahi
Değil mi?
Ya,
Nurettin abi Hacıköy'de işte başkanlığı değil, başkanlığı odaları, kooperatifi.
Siz nasıl başladınız onu anlat. Mesele önemli olur ya. Başlangıç nasıl oldu?
Ben Nurettin abi ilk gelmesinde Nurettin abi tanımıyorum.
Tanıyor muydun o zaman?
Ben Nurettin abinin ilk gelmesinden Nurettin abi gelince biz tabii dünyalarımız yıkıldıydı. Nurettin abi geldi diye.
Eşkıyalık günlerinde mi sen?
Tabii eşkalık günlerinde benim. Bununla geldi diye dünyalarım yıkıldı. Sonra Nurettin abi tanıyınca o günkü günlerime ben lanet olsun dedim. Nurettin abiye candan sarıldım.
Abi ne diyeyim ya?
35-40 sene Nurettin abinin şu anda yanında böyle cancel kardeş gibiyim şu anda.
evet.
Yani sağa sola dağıldı, sana bir zarar vermedi, eşyaları kırdı.
Eşyaları kırdım.
Ondan sonra dost oldunuz değil mi?
Evet.
Tabii aynen böyle oldu.
Ya senin dostluğun böyle mi başlıyor abi ya?
Ben Nurettin abi benim baş tacım. Ben onun hakkını ödeyemem. İnan ödeyemem bak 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 samimi söyleyeyim ödeyemem böyle ben. Benim mesela bak atım arabam yoktu öncelerden. Ben Nurettin abinin atları, arabaları hep benim altımdaydı mesela. Kendi arabalarım gibi İstanbul'lara giderdim, İzmir'lere giderdim.
Abi yani bir şeyi döküp kırmak mı lazım böyle olması için yani?
Yani Nurettin abi benim yanımda onun ayrı bir yeri var. Ben onu anlatamam. Ben onu yaşarım sadece.
Evet, şimdi nerede müteahhitlik yapmışsın abi şey olarak?
Gümüşhacıköy'de
Kullu inşaatları falan vardı.
Esnaf Kefalet Kooperatifi, Dumanlı Köyü, Kanıcı, Sekü, Alören,
Buna neyi yapmış? Okul mu?
Buranın
Okulları.
Okulları, Gölköy'ü,
okullarını yapmış.
Köy okulları.
Karacaören şimdi Kötüköy'dü.
Ha.
Buraların okullarını yaptı. Biz de çocukluğumuzda oralarda hep şey diyorduk. Osmancık'ta Avuzsuyu, Göldere, Seciyen.
Yani okulları o dönem okul inşaatları siz yaptınız.
Evet, evet. Şey tarafında da Hacı Hamza'da yaptık büyük bir okul. Organize sanayiye arazi getirin dedi. Bak, Samis'te Ayhan abinin de muhasebesini tuttu. Bizim sanayi şeyini ikisi yaptılar. O da olmazdı. Yok yani belediyeden yardım yok.
Ya işte bu durum biraz siyasete girdiği zaman farklılaşıyor, olay değişiyor. Evet.
Yani AB değil, hepsi aynı hatayı yaptılar. Ben Şoförler Odası Başkanlığı'nı alınca burada kayıt tescil yoktu. Farid yönetimindeydi benim Şoför Odası'nda. Çok uğraştık. Kayıt tescili ettik. Merzifon'la devamlı köstek oluyor.
Oraya mı kayıtlı görüyordunuz?
Şimdi
Oradan çıkıyor plakalar, ruhsatlar, her şey oradan tabii.
Aa, orada çıkıyor.
oraya gidiyor, Amasya'ya gidiyor. Şimdi biz bunu siyasileri sıkıştıra sıkıştıra Ankara'ya da gittik.
Önce Amasya'nın sonra oraya gidiyor.
Açtık buraya. Hacıköylü'yü Merzifon'a şey etmedik oradan.
Buradan halletti işini yani. Gitmeye gerek yok.
Hallettik onları.
Evet.
Yani kendi işini burada yapıyor.
Bunları yaptık. Şimdi
Şimdi askeri şubesinin bile gitmesi büyük bir şey oldu.
ya, sürücü kursu Merzifon'daydı. Bu Afet vardı şeyin, öğretmen.
Fethi mi?
Afet Hoca.
Afet Hoca. Bir gün geldi.
İnan'ın hanımı, Nurettin İnan'ın hanımı.
Ha, Antalya'da evet.
Dedi ya kardeş, yine dedi Merzifon'a ehliyet almaya gitmişler gece. Oradaki öğretmenle dalga geçmişler Hacıköylülerle. Trene bakın, trene bakın diye şeyde.
Evet.
Yani bu bizim zorumuza gitti dedi.
Şakalaşmışlar.
Şuraya bir sürücü kursu açmıyorsunuz ya dedi. Doğru Amasya'ya gittik. Ali Kıvran'ı açmıştı oraya. Baktım şeyine, basit kuruluşta. Hemen buraya geldik, teşebbüse geçtik. O şeyine Hacıköylü'ye Merzifon'dan Amasya'dan kurtardık.
Sürücü kursunu getirdin yani. Evet, çok güzel.
Evet.
Şimdi konuşmamız güzel sohbet devam ediyoruz da Fahri abi
Yani.
Evet kardeşim.
sen de bir değerlendirme yap böyle kısa olarak da kapatalım. Bizim de işimiz var.
Kardeşim tabii, tabii, tabii. Biz acısıyla, tatlısıyla biz bu Hacıköy'ünde yaşamaya mutluyuz, huzurluyuz.
Her zaman dediğimiz gibi Hacıköy'de yaşamak ayrı bir ayrıcalıktır. Hacıköylü olmak ayrı bir ayrıcalıktır tabii. Biz Hacıköy'den çok çok memnunuz.
Biz bunu diri tutmaya çalışıyoruz diyorsun.
Evet, biz Hacıköy'ü seviyoruz. Dışarıdaki tüm arkadaşlarımız da Hacıköy'ü sevmesini canı gönülden istiyoruz. İşte biz burada yaşamaya mecburuz.
Siz de bekliyor.
Tabii aynen sağ salim bekliyoruz tabii.
<laughs> O zaman oraya bir el sallayalım abi.
Hadi.